Türk sanat müziğinin usta isimlerinden Mustafa Keser, sevenlerini üzen bir haberle gündeme geldi. yetmiş dokuz yaşındaki sanatçı, öksürük şikayetiyle gittiği hastanede yapılan tetkikler sonucunda kanser olduğunu öğrendi. Eşi de bir süredir kanser tedavisi gören Keser, konuyla ilgili yaptığı açıklamada önceliğinin kendi sağlığı değil, eşi olduğunu belirtti. Katıldığı bir davette basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Mustafa Keser, sağlık durumuyla ilgili şu ifadeleri kullandı: "Hastalığımı hiç düşünmüyorum. Bilakis eşimi daha çok önemsiyorum." Eşinin de aynı hastalıkla mücadele ettiğini söyleyen Keser, bu zor süreçte eşine moral vermeyi öncelik haline getirdiğini belirtti. Usta sanatçının kanser haberini duyan hayranları ve meslektaşları, sosyal medya üzerinden geçmiş olsun dileklerini iletti. Mustafa Keser'in müzik dünyasına kattığı değer ve eşine olan hassasiyeti, hayranları tarafından büyük takdir topladı. Keser, sağlık durumunun şimdilik iyi olduğunu ve tedavisinin düzenli olarak sürdüğünü belirtti. Sanatçı, bu süreçte moralin ve dayanışmanın önemine vurgu yaparak sevenlerinden dua ve destek istedi. Türk müziğinin unutulmaz isimlerinden Mustafa Keser'e ve eşine, bu zorlu süreçte bir an önce sağlıklarına kavuşmaları için iyi dileklerimizi iletiyoruz.